Arkadaşlar merhaba. Bugün FIFA yirmi üç mobil serimizin devamını çekiyorum. Arkadaşlar e, gelişmeler oldu. Şimdi takıma bakıyorum. yetmiş dört gen yaptım. Nasıl yaptım? Şuradaki Arambarri var ya arkadaşlar. İşte onu aldım pazardan. Bu arada pazarda açıldı, onun bilgisini vereyim. İşte burada pazarımızda. Ondan sonra Totuv geldi. Şey T O T V işte öyle okunuyordur belki. Onda bütün görevleri tamamladım. Bir tane daha görev olunca sanırım. Şurada Totuv yedek var. Onu açabiliriz. Veya buradan bir tane de belki oyuncu çıkar, bilemeyiz. Ondan sonra en önemli olanı söyleyeceğim. Kahraman serüveni diye bir şey. Bunda işte kahraman oyuncu için iki yüz biriktirmeniz lazım. Şu an kırk beş var benim. Bundan başlayabiliriz. Ama ilk önce bir santraya gelelim. Santra, santra yok. Tamam olsun o zaman. Kahraman serüvenine gelelim. Buradan ilk antrenmanımızı yapalım. Ve top sürme parkuru. Hadi bakalım. Şart. Güzel gidiyoruz. Koş oğlum João Nunez ve vur oğlum. Güzel. Geçtik bunu. Ben hemen maça geçeceğim. Arkadaşlar bu arada göstermiş olalım. Tottenham'la oynuyoruz ama genleri bizden bayağı fazla. Ve kadrolar ekranlarda. Arkadaşlar şu bilgiyi vermek istiyorum. Ee, Dünya Kupası'nda ben Güney Kore ile bir maç vardı. Onu da oynadım. Bugün de Güney Kore ile bir maç yaparız. Neyse kadroları geç ve başlayalım. Adamlar iyi paslaşıyor ama Adeyemi. Verdi Romero. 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 Adeyemi. Açtı ortayı, vur oğlum ona. Ah be. Çok iyi geldik de. Olmadı. Kane selamünaleyküm. Kane. Nereye kadar? Nereye kadar Kane? Kane'in bala bak. Havertz. Adeyemi. Romero. Şöyle Adeyemi kaçtı oradan. Davies. Tamam, bir dakika, oyuna bir şeyler oldu yine. Bentancur'la yükleniyor. Tottenham'a aldık şimdi onu. Arambarri'ye. Arambarri ne diyorsun? Aha helal. Koş oğlum Romero. Açtı ortayı. Ah be, açamadı.
Gol mü? Gol mü? Ah be. Olmadı. Tekrardan yükleniyoruz. Gerson Rodriguez. Havertz. Havertz. Yapma Havertz. Geliyorlar. Fena geliyorlar. Bitti. Arambarri Pulisic'i gördü. Pulisic çekti topu. Adeyemi oynayamadık. Hayır. Hayır, orada normal pas verecektim. Ara pası verdim. Viti. Viti. Havertz. Havertz. Helal olsun. Aa, yapmayın. Arambarri. Alamadı. Kane. Arambarri şimdi aldık. Havertz. Romero. A- Adeyemi koş. Koş oğlum. Vur ona. Hayır. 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 Viti. Viti. Ah be. Olmadı. Az farkla kaçtı. Şimdi Romero. Onlarda da Romero var. Bizde de. Ama onlarınki farklı. Hadi oğlum az bir şey koşun hadi. Hadi. Aman aman dakikamız kalmadı da. Højbjerg de geliyor Tottenham. Şimdi aldık. Havertz. Havertz Adeyemi'nin koşusunu gördü. Adeyemi. Adeyemi. Adeyemi hayır Loris. Loris mi o bilmiyorum. Şimdi Halstenberg. Pasla oynayacağım. Romero. Arambarri. Arambarri. Loris. Açtık ortayı. Viti vurur mu olmadı. Şimdi gelebilirler hızlı bir şekilde. Kulusevski. Kulusevski. Romero aldı. Hocam nasıl faul? Artı üç verdi hakem. Kulusevski. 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 Son bir gol arıyoruz. Adeyemi. Hakem orada biter mi maç? Deneme iki. Hadi bakalım. Adeyemi. Tamam başladık. Faullere başladık hoca. Pulisic. Şimdi bir kontraya çıkabiliriz hemen hızlı bir şekilde. Pulisic koş oğlum sağdan. Pulisic. Pulisic yapma. Pulisic yapma. Adeyemi. Adeyemi şöyle oynarsan var ya gol. Vurdum ona. Hayır.
Hayır, nasıl? Vurun ona. Vurun ona. Hayır, Loris. Loris hızlı oynadı. Kane. Kane Arambarri. Arambarri bırakma onu. Helal olsun ama ona gitti top. Şimdi son. Son. Son selamünaleyküm. Son ne oluyor lan? Oo. Adeyemi. Adeyemi harika aldı önüne. Adeyemi koşarsın ona oğlum. Aldı. Aldı vallahi aldı. Açtı ortayı. Vur artık ona. Gol. İşte bu. İşte bu oğlum. Romero. Romero. Ama Adeyemi'nin payı büyük. İşte bu oğlum. Yes be. Sonunda ya. Al onu. Abi direkt gol yemeyelim de tam kor. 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 Şimdi şöyle bir oynadık. Kor. Kor. Ah be Loris. İki oluyordu. Şimdi ben şöyle bir şey deneyeceğim. İki olmadı. Vursaydı gol olabilirdi. Kulusevski. Kane, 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 Kova. Havertz hemen çıkıyoruz ata. Abi ne oluyor ya? Sessegnon. Romero. Adeyemi. Romero vur oğlum ona. Abi vurun ona ya. Aa, direkt. Hayır, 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 hayır. Hayır. Öteye geçin, öteye geçin. Bırakma onu, helal. Helal. Hadi, hadi Arambarri. Arambarri. Şimdi Adeyemi. Adeyemi offside mi? Offside de yokmuş. Hayır, offside diye vurdum. Hayır. Hayır, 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 hayır. Vur oğlum ona. Allah! Abi adamlar iyi geldi az önce. Ama şimdi kaptık topu Arambarri. Yavaş yavaş gidelim. Acelemiz yok.
Vur oğlum oradan. Aa, gol oluyordu lan. Ön direğe bir nişanlayacağım. Havertz. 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 Son saniye bitişi ben yapacağım diyor Havertz. İşte bu oğlum. İşte bu. Güzel orta ve bitirici Havertz. Çok iyi. iki sıfır ve bitti. Ve altmış kahraman puanı bu da. Arkadaşlar şimdi toplam ne kadar kahraman puanımız olmuş? yüz otuz beş. Abi niye çıktım ben buradan? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Abi ben bundan açmak istiyorum ya. Bir dakika. kırk beş. yüz seksen oluyor. Bunu direkt oynasak, bunu direkt oynayıp yensek direkt açabiliyoruz şunu. Abi ben onu yapacağım. Videonun çoğu maçlarla burada geçti ama olsun. Ve bismillah diyoruz ve başlıyoruz. Tamam. Kornerden başlıyoruz. Güzel, bizim için avantaj. O direkt gol atabilirdik. Leke James. Güzel hareketler James'ten. Viti. Arambarri. Adeyemi. Romero. Romero. Jorginho. Mount. Güzel hareketler Mount'tan. Adamlar iyi geliyor ha. Tam Viti. Rodriguez. Şöyle oynadık. Adeyemi. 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 Az farkla. Şimdi oynadı. Chelsea'nin kalecisi, adını unuttum. Halstenberg. Arambarri. Romero. Adeyemi. Havertz. Adeyemi vur onu oğlum. Vur onu oğlum. Yapma be. Kante. Tamam, avantaj bize. Adeyemi. Ah be. Çok iyi geldik. Hadi oğlum. Gol mü? Abi çok kötü yere ortaladık maalesef. Ya işte bu. İşte bu oğlum. Chelsea'ye. Chelsea'ye nasıl? Neyse işte bu oğlum. Harika Pulisic aldı vurdu köşeye. Helal olsun. Helal olsun. Güzel. Adamlar yavaş yavaş geliyor. Geliyorlar. Ama aldık şimdi topu, hızlı çıkabiliriz Havertz. Adeyemi. Arambarri. Romero, Romero, koş oğlum Romero. Romero. Hocam faul. Tamam, Koulibaly sarı kart. Hadi bakayım. Tamam, geç geç geç. Ve abi. Gol olursa mükemmel olur.
Hayır sekti. Sekti. Hayır. Bir denedim oradan olmadı. Kay oğlum ona. Hayır doksan artı iki ha. Hayır ha. Tamam. Ve kahraman puanlarımızı aldık. Ben pakete geçiyorum. Ve arkadaşlar açıyoruz. Açıyoruz. Bismillah. Kewell. Sol kanat çok iyi oldu. Ben bunu sağda da oynatabilirim. Kewell. Çok iyi. seksen yedilik Kewell. Mükemmel. Tamam şu iyi. Bu işte. Bu işte. Tamam o zaman. Kewell'ı hemen koyalım. Şimdi şu Romero yerine mi oynatsam? Romero yerine oynatacağım. Sağda da oynar bence Kewell. Biliyorum ve oynuyor, tamam güzel Kewell. Avustralya'nın belki de gelmiş geçmiş en iyi futbolcusu. Sağ bek daha yok. Hemen sağ bek alabiliriz bu arada. Sağ bekten kimleri alabiliriz? Arama motoruna yazalım. Position. S L B. Yok sağ bek, sağ bek, sağ, sağ kanat bek de oynar orada, tamam. En fazla reytingi şey olsun. En fazla değil diyorum. En az seksen ikilik olsun. En fazla da seksen iki. seksen ikilik bir alalım biz. Tamam hadi. Aha alabiliyoruz. Di Lorenzo bir dakika. Hangisi daha ucuz son alacağım. Di Lorenzo. Satın alma teklifi gönderiyorum. Yanıt verince ben dönerim. Ve arkadaşlar yanıt geldi. Oyuncumuz Di Lorenzo alınıyor. Çok iyi. Hemen onu kadroya koyalım. Kadroda ve kadromuz ekranlarda. Joao Nunez yerine Di Lorenzo seksen ikilik sağ bek. Harika. Arkadaşlar ben kadromuzda videoyu bitirmek istiyorum. Bir sonraki FIFA videoları için abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.